Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani birkaç gün önce bir Stickman oyunları oynamıştık ya. Stickman Warriors ve Stickman Dismounting. Bu sefer Stickman Warriors'ın gerçeğini oynuyoruz. Yani Stickman savaşları oynuyoruz. Bir player. Arkadaşlar, soldaki siyah beyazlı olan var ya. Arkadaşlar, o soldaki siyah beyazlı olan benim. Soldaki o siyah beyazlı olan benim arkadaşlar, bir ses açayım. Tamam. Önce randomu seçelim, hile olmasın. Maplerden randomu Allah bekle dur. Aras savaş, çılgın savaş, random. Tamam. Randomu seçelim ki hile olmasın. Tamam, başladım. Soldaki siyahlı benim arkadaşlar. Orada en sevmediğim harita geldi ya. Aa, direkt düştü zaten. O. Git bakalım. Oradan gideceksin. O hasar yenecek. Of, nasıl ne biçim seni. Aa, oraya düşmemiş. Aşağıda bir yer varmış arkadaşlar. Oo. My God. Abi. Böyle kazanamadım. O zaman silahımızı değiştirelim. Silahımı değiştireceğim. Hangi silah olsun? Bence katana olsun var ya, katana yaptım. Siyahlı olan benim. Oh, bekle dur. Düştü. <laughs> Burada ne? Buz kütleleri falan var. Oh, düşüyor. Düşüyor, git. Git. Düşüyor, git. Git. Tamam. Woo! Arkadaşlar, bu harita neymiş? Aa, orada keşke zıplasaydım ya. Gel buraya. Seni emelcel yapacağım.
Öldüm, lazere bile ölüyorum ya. Aa, ben burayı biliyorum. Altta bir yer vardı. Ya da yoktu yoktu yoktu. Aynı anda sayalım. Da ortadaki yükseliyor. Şöyle. Bir vuruş gel. Çok kötü yere vurdum. Play again. Aha, en sevdiğim yer. Burası, burada bir tane taktiğim var. Bir gider misin lütfen? Bu taktiğimi göstereceğim bir daha gelirse. Allah Allah. Git. Burası Rabbit yeri. O o. Uf. Kalkan. Ulan kalkanına da başladı be. Uf uf uf. O öldü. Aa, en sevdiğim map. Burası map 3. Gelin bakayım buraya. Hani işte bizim bu Stickman. <laughs> Bekle bir o taktiği bir göstereyim arkadaşlar. Buralarda. O map. Tamam. Bakın taktiğimi göstereyim size. Bakın oluyor taktik. Taktikim. Taktik. Bak tamam. Ne? Burada kalıyorum. Zaten buraya atlayacaktır kesin. Oraya atlamayı tercih etti ya, direkt düşüyor oradan. Ama bekle. Benim buradan şu silahı almam lazım. Nerede o silah? Aldım. Bakın. Bu silahla daha hızlı gidiyor ya. Bir gider misin ya? Bekle. Bu silahla daha hızlı gidiyor ya. Tamam. Bakın. Gördünüz mü? <coughs> Bir kazanma serisi. Ben hep bu map'te oynamak istiyorum arkadaşlar. Git. Daha da ileri yaptım. Seni tam kafandan headshot'ı çakarsam. Oh, oh.
Oh my god, how on you? Oh shit. Oh shit.
Oh. Ben yendim.
Tamam. Wow! What the hell? What the hell? Buradan da bir düşsen. Hemen birlikte. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. Ne oldu? Map 23'e bakalım. Bu nasıl bir yer? En sevdiğim yer. En sevdiğim yerlerden birisi zaten. <gasps> Oh! Oh! Düş! Düşmeyeceğim. Düş! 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 Aa! Düş! Sene artık birisi düşsün, suya düşeceğiz. Düşmedik. İyi. Evet. Valhalla neresi? Oo. Evet arkadaşlar. O Kostoracı gene geldi. Gel bakayım seni bir güzel lazerlere atayım kardeş. Geldim, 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 geldim. Map 16. Bura nereymiş de? Oha zehir. Altan neden baloncuk uçuyor diyorum ben de. Git. Aa! Map 16. Map 13'e girsem. Burası Aa bak burayı çok seviyorum. Köprü yıkılıyor. Pistol Priest'e girdim. Pistol Priest miydi neydi? He, oraya girdim işte. Evet. Evet. Vuramıyor bana. Zıpla. Wow. Wow, wow, wow. Ve son vuruş. Ve son vuruşum. Wow. Çok güzel. Map 11. Ben map olanları çok seviyorum. Aa, map'e bak sen. Bu map'i nasıl yapmışlar ya? Döne döne.
Hayat gelince çok güzel. Sen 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 değil. Adamı dövüyorum, dövüyorum adamı. Dövdüm, oha bekle. O da oradan atlasın. Böyle düş. Şu anda en altta bir tane düşme var. Oo, Rap 39. Rap 39'u ben seviyorum. Çok güzel bir yer. Dur anne. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Like atıp abone olun.